Bak burası Konya. Bak buradan başlıyor. Devam ediyor, devam ediyor. Devam ediyor. Bak devam ediyor. Burası alabildiğince Konya. Konya'da deniz yok gördünüz ya. Bak ağaçta orası da, şurası da deniz bak. Bak gördün mü? Bak yaklaştım yaklaştım. Bak deniz. Suyu biraz bulanık sadece. Şaka yapıyorum ha, inanmayın sakın. Sonra Konya'da deniz mi var deyip durup dalga geçersiniz falan. Konya.